Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çikolatalı güllaç yapacağız. Çok lezzetli, çok hafif ve yumuşacık bir tatlı. Tarifime geçmeden önce videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Öncelikle bir tencerenin içerisine elli gram kakaoyu topaklanma yapmaması için eliyoruz. Ardından bir buçuk su bardağı toz şeker ekliyoruz. bir buçuk litre süt ekliyoruz. Topaklanma yapmaması için devamlı karıştırarak ocakta şeker eriyene kadar ısıtıyoruz. Şeker eridikten sonra içerisine yüz elli gram bitter çikolata ve bir paket krema ekliyoruz. Devamlı karıştırarak ocakta kaynayana kadar pişiriyoruz. Kaynayan şerbeti ocaktan alıyoruz ve ara ara karıştırıyoruz ki üzeri kabuk bağlamasın. Şerbetimiz ılıdıktan sonra artık güllacımızı yapmaya başlıyoruz. Bir paket güllaç kullanacağız. Bendeki güllaç üç yüz gram ve sekiz yapraktan oluşuyor. dört yaprağını alt katmana, dört yaprağını da üst katmana kullanacağız. Kare bir tepsi kullandığım için güllaç yapraklarını kırarak kullanıyorum. Siz dilerseniz yuvarlak bir fırın tepsisi de kullanabilirsiniz. Her kata bu şekilde güllaç yapraklarını koyduktan sonra şerbetle ıslatıyorum ve dört adet güllaç yaprağını aşağı katmana gelecek şekilde yerleştiriyorum. Güllaç yapraklarının yarısını, yani dört tanesini kullandım. Şimdi orta kısmına ceviz serpiyorum. Siz fındık da kullanabilirsiniz. Antep fıstığı da kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Kalan güllaç yapraklarımı da yine aynı şekilde yaprakları serdikten sonra her katı ıslatarak yerleştiriyorum. En son katmanı da yerleştirdim. Şimdi tencerede kalan tüm şerbetimi güllacın üzerine döküyorum. Dolapta bir saat dinlendiriyoruz ve ardından bıçak yardımıyla dilimleyerek süslüyoruz. Çikolatalı güllacımız servise hazır. Afiyet olsun. Videolarımın devamı için ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.